Blackpink'ten Lisa'nın dudak senkronizasyonu tepki çekiyor. Son zamanlarda Blackpink'ten Lisa, New York'taki Global Citizen Festival'deki performansı sırasında dudak senkronizasyonu yaptığı için ciddi tepkilerle karşılaştı. Şarkı söyleme ve dans etme yeteneğini göstermesine rağmen izleyiciler onu büyük uluslararası etkinliklerde hoş karşılanmayan bir uygulama olan defalarca playback yapmaya başvurduğu için eleştirdi. İnternet kullanıcıları Twitter'dan önce X'te hayal kırıklıklarını dile getirdiler ve hatta onu oynatmanın kraliçesi olarak etiketlediler ve onun o kadar çok playback yapacağını, en azından utanç verici olduğu için pratik yapacağını belirttiler. Bazı kullanıcılar rapi iyi ama sesi zayıf ve şarkının ortasında hiç şarkı söylemiyordu ama ses vardı şeklinde yorumlarda bulundu. Jungkook övgüler alırken Lisa tartışma yarattı. BTS'ten Jungkook'un 2023'te aynı etkinlikteki performansı övgü ve olumlu yorumlar aldı. Eylül 2023'te Jungkook bu festivalde performans sergileyen ilk solo K-pop idolü oldu ve bir grupla canlı performans sergileyerek şarkı söyleme, rap yapma ve dans etme konusundaki çok yönlü becerilerini sergileyerek küresel bir pop yıldızı statüsünü pekiştirdi. Jungkook geniş çapta övgü alırken Lisa'nın performansı onun solo pop kariyerine hazır olup olmadığı konusunda tartışmalara yol açtı. Birçok kişi onun halkın tam onayını alabilmesi için canlı vokallerini geliştirmesi gerektiğini öne sürdü. Hayranlarının desteğine rağmen Lisa'nın solo sanatçı olarak yetenekleri inceleme altında. SM Entertainment'ın yeni kız grubu görsel tartışmaları. SM Entertainment hayranları şirketin gelecek kız grubu hakkında heyecanlıydı çünkü şirket görsel açıdan en etkileyici idollerden bazılarını üretmesiyle tanınıyordu ve bu durum yeni gruplarının görsel kadrosu için yüksek beklentiler oluşturdu. Ancak söylentilere göre stajyerlerin son zamanlarda sızdırılan görüntüleri karışık tepkilere yol açtı. Bazı netizenler SM'nin hem yetenekleri hem de görünümleri nedeniyle sıklıkla övülen idollerin çıkış yapma mirasına sahip olması nedeniyle görüntülerin beklentilerine uymamasından dolayı hayal kırıklığını dile getirdi. Girls' Generation, Red Velvet ve aespa gibi gruplar çekiciliklerinin bir parçası haline gelen dikkat çekici görünümlere sahip üyelere yer vermişti. Ancak yeni kız grubu için birçok kişi bu eğilimin devam etmesini bekliyordu. İlk tepkiler şirketin geleneksel olarak övülen görsel yönler yerine kişiliği ve performansı vurgulama tercihini sorgulamaya yol açtı. Netizenlerden gelen bazı yorumlar kızların yaşlarına göre olgun görünmesi ve şirketin çaylak grubu olarak daha genç idoller çıkarması gerektiği yönündeydi. Diğerleri ise henüz çıkış yapmadıkları ve görüntülerin değişebileceği, tıpkı aespa çıkış yaptığında karşılaşılan tepkilerin zamanla olumluya dönüşmesi gibi bu grubun da başarılı olabileceği konusunda iyimserdi. Ancak bazı kesimler SM'nin görsel odaklı idol yetiştirme sistemini sorgulayarak yeteneğe daha fazla odaklanılması gerektiğini savundu. Jennie'nin solo çalışması övgü ve tartışma topladı. Blackpink'ten Jennie, YG Entertainment'tan ayrıldıktan sonra yeni solo albümünün çeşitli ön izlemelerini yayınladı ve internet kullanıcılarından övgü toplayan kısa bir video yayınladı. Kullanıcılar videonun yenilikçi olduğunu ve YG Entertainment döneminde böyle bir çalışma görmenin mümkün olmadığını belirterek Jennie'nin yeni çıkışı konusunda heyecanlı olduklarını ve şarkıyı bir an önce duymak istediklerini ifade etti. 30 Eylül'de Jennie, Mantra adlı yeni albümünden küçük bir ön izleme paylaştı. Ancak internet kullanıcıları şarkıda duyulan Sesin Jennie'nin sesine benzemediğini veya benzemediğini belirtti. Şarkının sözleri beğenilmesine rağmen ses tonunun çok farklı olduğu yorumları yapıldı. Bazı kullanıcılar Jennie'nin yeni tarzını şarkıcı Charli XCX'e benzeterek çeşitli müzik tarzlarında çok yönlülüğünü gösterebildiğini ve bu yeni türde başarılı olacağını umduklarını belirtti. HYBE'ın belgesel fragmanı kafaları karıştırdı. Yılın başında HYBE ve Geffen Records yeni bir küresel grup arayışına başladı ve tüm yolculuk Dream Academy adlı programla belgelendi. Programı Netflix'te yayınlanan Popstar Academy adlı bir dizi izledi. Öfke ve tartışmalara yol açan Katsey'ın son kadrosu yetenekleri, görselleri ve kişilikleriyle çıkış yaptı ve dünya çapında üne kavuştu. Belgesellerin yayınlandığı videolar HYBE'ın YouTube kanallarından birinde mini bir fragman yayınlandığında netizenler şok oldu çünkü klipler görünüşe göre orijinal belgeselle aynıydı. Yorumlarda fragmanın aniden yayınlanması ve HYBE'ın bu kadar geç kalması netizenlerin kafasını karıştırdı. Hatta bazıları bunun kötü bir şey olduğunu çünkü popülerlik kazandıktan sonra şovu fragmanla geri getirmenin üyelerin tekrar eleştirilmesine neden olabileceğini söyledi. Orijinal belgeselin Netflix'te yayınlanmaya başlamasından aylar sonra yayınlanan ani fragman, HYBE'ın netizenlerin kafasını karıştıran son derece beklenmedik bir hamlesiydi. Jennie'nin yeni şarkısı Lee Hyori'yi anımsattı. Blackpink üyesi Jennie, Mantra adlı yeni single'ıyla solo geri dönüşüne hazırlanırken 29 Eylül'de Jennie'nin ajansı Atelier YouTube kanalı aracılığıyla şarkının bir ön izlemesini yayınlayarak büyük bir heyecan ve beklenti yarattı. Ancak Jennie'nin klipteki tarzı birinci nesil K-pop ikonu Lee Hyori'den ilham aldığına dair bazı spekülasyonları ateşledi. Daha sonra bir Kore forumunda bu benzerliğe işaret eden bir gönderi viral oldu ve birçok netizen Jennie'nin teaserının onlara Lee Hyori'yi hatırlattığına katıldığını belirtti. Bazıları tarzın Lee Hyori'nin 10 Minutes adlı şarkısına benzediğini düşünürken bazıları ise Hugo Guerlain'in tarzına benzediğini savundu. Ancak bazıları Jennie'nin ilham aldığı şeyin özellikle Lee Hyori olmadığını, daha ziyade geri gelen retro moda trendini yansıttığını düşündüğünü dile getirdi. Diğer yandan bazı kullanıcılar Blackpink üyesini doğrudan Lee Hyori'yi kopyalamakla suçlayarak hatta Lee Hyori'nin fotoğraflarını gördüklerinde Jennie'yi düşündüklerini ve eğer Hyori hala aktif olsaydı şüphesiz şöhret veya popülerlik açısından Jennie veya Blackpink'i geride bırakacağını iddia etti.